Sevgili tarih sever kardeşlerim, Konya'nın Beyşehir ilçesinin Eşrefoğlu Camisi'ndeyiz. Kardeşlerim, burası ecdadımız Selçuklu'nun 13. yüzyılın sonlarında yaptırdığı ahşap motifindeki şaheser bir yer kardeşlerim. Yolu düşen kardeşlerimin mutlaka bu muhteşem eseri ziyaret etmesini rica ediyorum. Kardeşlerim, camimizin en büyük özelliği ahşap olaraktan gördüğünüz gibi temel taşları, her şeyi ahşap sedirden yapılmış. Muhteşem bir cami. Kardeşlerim, Eşrefoğlu Camisi'nin anlatmakla inanın bitiremeyeceğiz. Muhteşem bir ahşap özelliğe sahip olan camimizin kardeşlerim en büyük sıkıntısı 2004 yılında kardeşlerim burası Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden restore edilmiş. Ama keşke edilmeseydi. Çünkü kardeşlerim aslına uygun olarak restore edilmediğinden dolayı buradaki yetkililerden aldığım bilgilerde inşallah yeniden burası aslına uygun olaraktan restore edilecekmiş kardeşlerim. Rabbim ümmeti Muhammed'de yardımcımız olsun.